Evet. Kedi kafenin olduğu yere geldik.
Çektiler.
Kedi kafeye geldik. <laughs> İçeriye gireceğiz. Bu güzellikleri göreceğiz. Bunların hepsi içeride canlı kanlı şekilde bizleri bekliyor. Tipe bakın tipe. Allah'ım. Tamamen böyleler. İçeride yiyorlar, içiyorlar, seviliyorlar ve yatıyorlar. Başka yaptıkları hiçbir şey yok. <laughs>
Ne? Sevebiliyoruz mu? Değil mi? Tabii ki de. Ay biraz
Kedilerin bulunduğu bir kafeye geldik. Burası bir kedi kafe. Her yer kedi.
çantalarımızı galiba bir yere mi koyuyoruz şu an?
<laughs>
Allah! Hepsi şişko şişko. Şuna bak şuna.
Gördüğünüz her yer kedi. Her yer. Görüyorsunuz. İçeriye girerken elinizi dezenfekte ediyorsunuz. Terlik giymek zorundasınız. Kedi amblemli. <laughs> Ve evet, bir fiyat ödedikten sonra istediğiniz içeceği alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Kedilere zarar vermeyecek, hasta olmayacak her şeye dikkat ediyorlar. <laughs> Her yerde
Alalım sana.
böyle buranın tamamına onlar hükmediyor. <laughs>
Sen alıyor musun? Burada ne diyor? Ha? Keşke sana bir tane Gerçekten ben burada niye yok? Hepsini doldurmuş ya. Çantanı toplayayım.
Vallahi hayat onlara güzel. <laughs> Burada mama da alabiliyorsunuz kendilerini. Yani isterseniz mama da ikram edebiliyorsunuz.
Bu da sokak hayvanı olmuş. Sokak hayvan sandım.
Böyle bakın kedilerin.
Aa, tuvaletleri mi bu?
Hı hı.
Ay.
<laughs>
Bunlar var burada ama gerçekten.
Her yerdeler.
Kral kedi. Oraya da bana. Abla sürekli televizyon.
<laughs>
Bu kedilerin cinsi ne ya? Böyle farklı farklı cinsler anlaşabiliyor mu burada böyle?
Aa,
İyi, kavga etmiyor musun? Bu kedi en az elli kilo.
sen benim çantamı mı kokluyorsun?
Vallahi çantanı kokladım. Bak işerler. O yüzden şeyde kişisel eşyalarını da dolaba falan bir şeye koyun. Yoksa işeyebiliyorlar. Ona göre.
Yeşil.
İşesin mi?
He, ne yapayım?
İstiyorsa işesinler. Gelin herkes sırayla. Burada hayvanları sokağa salmıyorlar kadarıyla.
Evet. Hmm, yasak.
Kısırlaştırıyorlar galiba yanlış değilse.
Yasak.
Değil mi?
Çok göremezsin sokak hayvanı.
Göremezsin. Ben böyle bir, bir iki tane köpek falan gördüm.
Gel bakalım.
Onun dışında kedi falan hiç görmedim.
Ne haber?
Köylerde de görmedim.
Ne haber? Ne haber?
Bu hala kendini yalıyor.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ya beyaz severim ya. Ay çok tatlı. Aa, telefonuma işeme. Yiyecek bir şey değil oğlum. Senin niye boynunda bir şey yok acaba? O üstüme mi geleceksin? Hayır. Gelmedi mi?
Evet, Kore'de sokakta hayvan görmek kolay değil.
Neden tırsıyorsan benim tırnaklarını falan kesmişler.
Ben mesela uzun bir yıldır buradayım ve sokakta hiç kedi görmedim neredeyse.
Tırnağını göster. Pati ver. Pati ver.
Patim versin. <laughs> Patiniz mi?
O, o köpekti değil mi?
Evet.
Ne diyor bunlarınkine? Onlarınkine ne diyor? Pati demiyor musun? Ya bu yaşlanmış bir kedi ya. Şu şu var ya, bu yaşlanmış abi. Kediler kaç yıl yaşıyor? Ortalama.
Daha sekiz dokuz yıl.
Sorabilir miyiz? Soralım. Bu kedi var ya, canım ya.
<laughs> Tombul baksana.
Vallahi yolda yürüyemiyor. O kadar mama yiyorlar ki. Cat cafe.
İnternet şifremizi de
Burada sadece kedi kafe yok, tamam mı? Köpek kafe var, koyun kafe var. İşte rakunların olduğu başka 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 bir sürü kafe var. Aslında pandemide çoğu kapanmış. Şimdi en ünlüsü kedi kafe.
Evet, aynen öyle.
Çok ünlü bir caddede olduğu için de. Keşke böyle beş katlı falan olsaydı burası.
Güzel, değişik.
Hepsinde farklı bir kedi. Bizim bizim kedilerimizin cinsi yok ya.
Sadece tahminimce her yerimiz tüy olacak. Herhalde ona da çıkarken bir şeyler verirler diye düşünüyorum.
Bizim
Her şeyi düşünmüşler.
bizim bir tane kedi cinsi var. Neydi o?
Şimdi içecek bir şey alalım da.
Alalım.
Ne içeceksin?
Abi dün bak marketten içecek aldık ya. Ben sabaha kadar midem çok acıdı, hala acıyor.
Hey sen? Ne diyeceğim sana? Uyu. Bütün kedi mamalarını
Sadece giriş parası ödeyerek böyle size <laughs> istediğinizi içiyorsunuz. Onun karşılığında bekleme süreci içinde bu.
Ye oğlum. Oğlum bırak. Oğlum bırak. Bak seni oynatmak istemedim, bırak istersen. Ha, alayım bırak sonra.
Böyle istediğinizi içebiliyorsunuz.
Hadi git. Hadi git. Evet tamam. Hadi oynayalım. Ya kavga götürdü ya.
Bu arkadaşımız ise yaşlandığı için hayattan bezmiş.
Aha valla sesini duydum. Ya. Miyav diye.
Ne haber?
Bu kedi seni çok sevdi.
<laughs> Ne haber ya? Sen ne yapıyorsun ya sen?
Miyav.
Ha sen sen?
Miyav.
Ne haber? Çok yorulmuşsun. <laughs> Kıpırdayacak hali yok. Vallahi öyle yorulmuş. Manzaranın dışında böyle burada uyuyor. Merhaba. Nasılsınız?
야, 넌 고양이 무서워해가지고 나중에 이거 키울 수 있겠냐?
Evet, bayılanlar da. Vallahi artık tepki vermiyorlar.
Ayıp ediyorlar. Ne istersin? Dondurma. Kedi maması. Az önce nasıl koştu gördün mü? Görmedim.
Geldim.
Bu da şaşkın şaşkın bakıyor.
Ben geldim.
Bu nasıl bir cins ya, kulaklara baksana.
Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun?
Fare gibi.
Selam. Selam.
Boynundaki çok kirlenmiş ama yıkayalım mı?
Çok ısındı bu ya.
Evet. Ne diyorsun? <laughs>
Dışarıda görsek sevmeyiz. Geçeriz dibinden. Gelip burada para veririz. Masa çok sallanıyor ya. Kediler falan geliyor, korkuyorum dökülecek. Bu kesinlikle siyah çay değil.
Bunların farklıdır siyah çayı ama bizim yediğimiz gibi değildir yani. Allah'ım ölmüşler ya.
Evet, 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 evet.
Bu da burada ölmüş. O klimanın altında sıcak havada yemiyor. Selam. Buranın sahibi yine. Yine mutsuz. Yine yorgun. Ama çok güzel tabii. Yani dışarıda olmalarındansa burada olmaları çok daha iyi.
Sanırsam.
Onların, onların dükkanı. Büyük şekline baksana ama ben böyle bir şey görmedim.
İçinde yok var şu anda. Akşama kadar burada kalırız ya.
Klimadan öyle bir yamulmuş ki ayaklarını falan aşağı salmış. Bakar mısınız? Bayılmış. Bitmiş, kendini kaybetmiş şu an. Yok. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Sen benim yanımdan niye ayrılmıyorsun? Hey, sivri kulak. Bak, al. E, çocukların en sevdiği şey zaten. <laughs> Hayvanlarla oynamak. Bakın böyle besleyebiliyorsunuz yani.
Kediler ortalama kaç yıl yaşıyordu? yedi mi? sekiz mi? dokuz mu? Ha, ne yiyor bu? Kedi maması.
Hmm, tatlı yiyormuş.
Ha, balık yiyor değil mi? Ton balığı. İsterseniz iki bin karşılığında, yani yaklaşık bir buçuk dolar karşılığında böyle mama da alıp verebiliyorsunuz, besleyebiliyorsunuz.
Hayat onlara güzel. <laughs> Türkiye'de de böyle şeylerin olmasını çok isterdim.
Vallahi ya.
En azından hayvanların dışarıda kalacağına, belirli bir yerde kalmaları ve insanların onlara gidip sevmeleri çok daha iyi olurdu. Bakın. Evet, tombik besleniyor. <laughs> Ancak bu kadar kıpırdayabiliyor. Hali yok zaten. Sürekli yatıyor. <laughs> Tosuncuk, yedin mi? Evet, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ne konuda? Böyle mi? Çok iyi yapmışlar. Çok. Keşke Türkiye'de de olsa. Ben başlatacağım gidip Türkiye'ye. Beklerim kendi kedi kafe yapmayı düşünüyorum. Kedileri çok seviyorum. Sokak kedileri hepsini yakalayacağım böyle. <laughs> Atacağım kafaya. Ama bunların aşısı var. Yani sürekli veterinere götürmek lazım.
Tamam ama burada bunların tamamını
Kısırlaştırmak lazım. Mama, su. Ama böyle kafeler ücretli olacak. Zaten bütün ihtiyaçları karşılar.
zaten ücreti yüksek bir meblağda tutmuş ki bunları karşılayabilmek için. Yani gelen insanlar da bu arada onları besliyorlar.
on dolar falan işte.
Aldıkları ürünlerle falan onların bütün ihtiyaçlarını burada karşılıyorlar zaten.
Çok çok mantıklı bence.
Bence de çok mantıklı.
Aşırı mantıklı. Türkiye'ye hemen yapmamız gerekiyor.
Evet. Türkiye'de böyle yakalayıp biz de yapacağız hemen. <laughs> Gidiyoruz hemen bir kedi kafe açıyoruz. O mama değil, şeker. Bir saniye. Bu şeker şeker. Sen şimdi mama zannediyorsun ama değil. Anlatabiliyor muyum? Çantamdan da uzak durur musun? İşemeye çalışma. Senin yüzünden naylona koydum bak. Hadi gel. Ya sen nasıl tatlısın sen? Sen nasıl tatlısın? Sen dışarıyı mı izliyorsun? Ne güzel hayat. Bütün gün ye, iç, sevil. <laughs> Çok güzel vallahi. Herkes tarafından sevilip, beslenip, yiyip, içip yatıyorlar. Çok güzel gerçekten ama dışarıda olmalarından iyidir. Bir senedir Kore'deyim. Neredeyse dışarıda belki üç tane kedi ya gördüm ya görmedim. Ama böyle bir yerin yapılması son derece çok güzel. Bak, herkes bildiğini böyle bunları seviyor. <laughs> Buradan böyle çıkıyorsunuz. Yukarıda terliklerinizi giyiyorsunuz. Bu şekilde içeri elinize dezenfektan sıkılarak giriyorsunuz. Çünkü kedilerin hasta olmasını istemiyorlar. Çünkü işlerinde hasta olanlar da var. Ee, bu yüzden onların bakımı ve sürdürülebilirliği onlar için çok önemli. Bakın böyle girişte <laughs> Gerçekten çok tatlı.
Neredesin kanka?
Evet, bir ekip topluyoruz.
Mamalarını
Türkiye'deki bütün sokaklardaki kedileri toplayarak böyle bir yer açıyoruz. Hem onların iyiliği için hem de daha iyi bir dünya için diye.
Aşılarını, veteriner masraflarını karşılamak.
Evet, görevimiz bu. Hemen bir kedi kafe açıyoruz. Yapmamız lazım.